Geçmiş olsun. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Ben de şimdi sınavdan çıktım. YKS, TYT sınavından çıktık arkadaşlar. Sınavımız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. TYT ile ilgili ilk değerlendirmelerde bulunacağım. Sınav hakkında değerlendirmede bulunacağım. Kısa bir video çekeceğim. Ben ne yaptım? Matematiğin hepsini yaptım. Türkçeden 30-35 tane yaptım. Ben tercih yapmayacağım bu arada. Size rakip değilim. Sadece çözüyorum arkadaşlar. Biraz da sosyal yaptım. Yani sosyalin tamamını yaptım. Fene dokunmadım. Fen bilmiyorum. Yani ben bu süre zarfında 100 tane işaretledim. Umarım sınava hazırlanan arkadaşlar da bu kadar işaretlemişlerdir. Matematik kısmına gelirsek matematik zor muydu, kolay mıydı arkadaşlar? Buna değinelim. Matematik sorularını çok beğendim. Bu arada öyle söyleyeyim. Yani geçen seneye baktığımızda geçen seneden bir tık daha kolay olduğunu düşünüyorum. Matematik kolaydı arkadaşlar. Yani cebir en azından yapılabilir. Çok kolay sorular vardı cebir içerisinde. Problemlerden zorlandığım birkaç tane soru var. Hepsini yaptım ama problemlerden özellikle pasta kek sorusu vardı. O zaman ayarlama sorusu, işte pastanın belli bir süresi pişirme süreleri vardı. O soruyu mesela çok beğendim. Küme sorusu yine çok güzeldi. Fonksiyon yapılabilirdi arkadaşlar. Yani sorulara genel baktığımızda problemlerden birkaç tane gerçekten belirleyici soru vardı arkadaşlar. Yani problemlerde çok kolay soru var diyemem. Evet, kolay sorular vardı. Çok kolay sorular da vardı ama belirleyici birkaç tane problem sorusu gerçekten vardı. Biraz uğraştığım sorular oldu. Kümeler yapılabilir, fonksiyon yapılabilirdi baktığımda. Mesela mantık sorusu, yani mantık da kolaydı arkadaşlar. Sonucu derya çıkıyor sanıyorum. İşte üslü sayı, köklü sayı, mutlak değere baktığımızda arkadaşlar, yani sorular genel olarak çok zor olduğunu düşünmüyorum. Ben TYT sınavın sorularının kolay olduğunu gördüm. Asıl AYT'nin belirleyici olduğunu varsaydıklarından dolayı TYT'yi çok zorlamamışlar. Çok zorlamamaları da güzel olmuş. Tam böyle sınav tadında bir sınav oldu arkadaşlar. Yani geometrisinde biraz zorlandığım bir iki tane soru oldu. Geometrisinde özellikle o makas sorusu biraz zorlandım. Ama onun dışında geometrileri çok tatlıydı arkadaşlar. Yani baktığımızda geometrileri de çok güzeldi. Problemleri de gerçekten, bu problem çok güzelmiş dediğiniz birkaç tane problem sorusu gerçekten vardı arkadaşlar. Bu problem zormuş dediğinizde birkaç tane vardı. Ama sınavın geneline baktığımızda matematiğin ortalaması %60 %70 zorluklarda tatlı bir ortalaması vardı. Benim sınav hakkındaki görüşüm bu arkadaşlar. Tabii ki soruları az çok biliyorum, sorular aklımda. Siz yorumlarda hangi sorunun cevabını merak ediyorsanız arkadaşlar sorun, ben orada cevap olarak müsait oldukça size yazarım. Cevapları tartışabilirsiniz arkadaşlar sınav hakkında. Benim kendi değerlendirmem TYT sınavının çok güzel olduğu, AYT'nin belirleyici olacağı konusunda. Yarın AYT'ye girdiğimizde sonuca birlikte bakacağız arkadaşlar. AYT'ye birlikte görüşmek üzere. Hepinize şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın.